Arkadaşlar merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Alemi nasıl bilirsin? Kendin gibi. Ben de herkesi kendimden farklı görmüyorum. Tır şoförlüğüne girerken düşüncelerim neydi? Az çalışayım, çok para kazanayım. Bir de her gün evimde olayım. Sıcak çayımı, çorbamı içeyim. Çoluk çocuğumla vakit geçireyim. Aynen düşüncelerim bu. Şimdi yaklaşık on altı aylık bir tecrübemiz var. on altı ayın kısa bir özetini yapayım. Para olarak konuşuyorum şimdi, maddiyat olarak konuşuyorum. Tır şoförlüğünde en fazla para flatbed. Flatbed'in bir kolu var. Bu iş makineleri çekiliyor. Floating deniyor. En fazla para onda var. Saatine kırk veya kırk beş dolar alıyorsunuz. Ama o sektöre girebilmek için en az üç sene adamlar sizden tecrübe istiyorlar. Onun akabinde en çok para petrolde var, akaryakıtta var. Fakat burada da beş sene tecrübe istiyorlar. Ondan sonra bu benim kullandığım flatbed'de var. yetmiş sent, yani bir mile yetmiş sent civarı para kazanıyorsunuz. Ondan sonra en çok para reefer'de var. Hele reefer'de team yaparsanız güzel para var, takım olursanız güzel para var. Ve en sonunda dry van. Peki şimdi para miktarını ayarladık. Ne kadar evde kalacağım diye sorarsanız, eğer o iş makinesi çekiyorsanız her gün evindesin kardeşim ve hiç yorulmuyorsun. sekiz ay çalışıyorsun, dört ay yatıyorsun. Çünkü kışın biliyorsunuz karda kışta makineler çalışmıyor. sekiz ay boyunca çalışıyorsun. Saatine kırk kırk beş dolar para kazanıyorsun. Ve yaptığın şey belli. Makineyi yüklüyorsun, teslimatını yapıyorsun. Akşama kadar oturuyorsun. Akşam da evine geliyorsun baba gibi. Güzel de para kazanıyorsun. Gerçekten güzel para kazanıyorsun. Ve hiç yorulmadığın için evindesin. Kral iş. Gerçekten kral bir iş yani. Ne tavsiye ederim arkadaşlara? üç sene çalış arkadaşım. üç sene sonra git oraya gir. Hayatını yaşa.
Yine evimde kalmak istiyorum diyorsan akaryakıta gireceksin. Fakat bu yorucu bir iş. Yorucu iş olduğu için on iki saat dışarıda çalışıyorsun. on iki saat sonra hani bu, e, off duty'ler var, on duty'ler falan, yani ortalama on dört saate geliyor günlük çalışman. Geriye kalıyor sana on saat. Evine geliyorsun, zaten çok yorulmuşsun. Vuruyorsun kafayı, yatıyorsun. Bir kalkıyorsun, mesai saatin gelmiş. Doğru düzgün de dinlenemiyorsun. Ve aileni de göremiyorsun. Ama her gün evindesin. Onu söylemiş olayım. Şimdi geldik üçüncü meseleye. Şimdi benim tecrübemden dolayı beni iş makinesi almıyorlar. Hasbelkader akaryakıta girdik, akaryakıta girdik ama, e, aynı kader beni iş makinesine sokmadı. Sokamadı. Oraya giremedim yani. E ne yapıyorum? Şimdi flatbed yapıyorum. Peki bunu nasıl beceriyorum? Şöyle yapıyorum orada da arkadaşlar. Kısa, yani siz de biliyorsunuz kanunen yetmiş saat çalışma zorunluluğunuz var. Haftada maksimum yetmiş saat çalışıyorsun. otuz altı saat dinlenme var. otuz altı saati hafta sonuna getiriyorsun. Cumartesi pazara. Her cumartesi pazar evimde yatıyorum. Hafta içi de kısa mesafe gidiyorum. Gittiğim yer sekiz saatlik mesafe. Gidiyorum, teslimatımı yapıyorum. Arkasından yükümü dolduruyorum. Arabada yatıyorum. Ertesi gün de evime geliyorum. Arabamı teslim ediyorum. Evimde yatıyorum. Yani üç gün dışarıda yatıyorum. dört gün evimde yatıyorum. Zaten saatine yetmiş bile alıyoruz. Yapın hesabını, işte güzel de bir para kazanıyorsunuz. Ama iş reefer ve dry van'e geldiği zaman durum değişiyor. Çünkü reefer ve dry van'de ha, lokal çalışıyorsan, şehir içi çalışıyorsan ayrı mesele. O zaman yirmi iki yirmi üç dolar civarı veya yirmi beş dolar civarı bir para kazanıyorsun saatine. Ama her gün evindesin. Öyle söyleyeyim. Ama uzun mesafe gidiyorsan artık iki üç gün evine gelemiyorsun. Onu söyleyeyim. Yani bizim anladığımız klasik tır şoförlüğü meselesi dry van ve reefer için geçerli. Fakat flatbed yapıyorsanız, akaryakıttasanız böyle gidip haftalarca gelmediğim söz konusu değil. Zaten haftalarca dışarıda kalma ihtimalin yok. Çünkü yetmiş saatten sonra otuz altı saat dinlenme zorunluluğun var. Ne yapacaksın o zaman? Gittin diyelim bir yere, yetmiş saatin doldu, otuz altı saat arabada yatman lazım. Kardeşim niye arabada yatayım? Geleyim evimde yatayım ya. Yani.
Velhasıl tır şoförlüğü zor bir meslek değil arkadaşlar. Her gün evinizdesiniz. Büyük bir çoğunlukla evinizdesiniz. Güzel de para kazanıyorsunuz. Ha, evimde değilim. Evimde olmadığım zaman da zaten önceki videoda çekmiştik. Banyolar güzel ve temiz. Gerçekten. Yani duşunuzu alabilirsiniz. Ha, bir günde dışarıda yemek ye kardeşim ya. Yani bir gün evinde yemek ye, bir günde dışarıda yemek ye, ne olur. Al bir tane mikrodalga fırını arabana koy. Koy yemeğini kardeşim mikrodalgaya, ısıt, ye gitsin yani. Hepsi bu. Neyse. Para kazanmak istiyorsanız para kazanmanın çok değişik yolları var. Vesselam.